Narratif kelimesini çok seviyorum ve bir tür storyteller olarak kendimi tanımladığım bu hayatta narratif kelimesiyle takıntılı bir ilişkim olması da normal sanırım. Narratif her ne kadar anlatı olarak çevirmesi mümkün olan bir kelime olsa da Türkçe'de sıklıkla story yani hikaye kelimesiyle karıştırılıyor. Hatta epey karıştırılıyor. Narratif aslında burada story'den ayıran en önemli husussa işin içine U X'in giriyor olması, yani user experience, kullanıcı deneyimi dediğimiz şeyin giriyor olması olabilir. Örneğin A noktasından B noktasına gidiyorsunuz ve burada hikaye şu şekilde vuku buluyor. Kimi zaman türlü tanrılarla olan savaşınızı içeriyor bu A noktasından B noktasına olan yolculuğunuz. Kimi zamansa aşk dolu bir yolculuğu belki de işliyor. Fakat anlatı dediğimiz şey ise bu hikayeyle alakalı değil işte. Yani hikayeniz ne olursa olsun anlatı çok farklı yerlere gidebiliyor. Yani şöyle de diyebiliriz. Hikayenin oyunculara nasıl anlatıldığıyla ilgileniyor anlatı dediğimiz şey. Yani narratif dediğimiz şey. Tabii ben burada oyunlar üzerinden kabaca bir örnek verdim. Yoksa narratif çok daha geniş bir alan. Sadece oyunlarla kısıtlandırılamayacak bir şey. Tabii oyun olarak anlatmaya çalışsam bile bu da çok yetersiz. Çünkü narratif design başlı başına önem arz etse de beraberinde game design, sound design, U I ve U X gibi komponentlerin ayrılmaz bir etmeni aslında. Ve hepsi beraber çalışıyor diyebilirim yani. Ama bu anlattıklarım çok kabaca da olsa bugünkü video için yeterli olacak bence. Çünkü anlatacaklarım biraz bununla ilintili olacak. İncelemeye geçmeden önce şunun altını çizmek istiyorum ki bu incelemede oyunun hikayesinin anlattıklarından ziyade hikayeyi benim öznel olarak yorumlamamla ilgili olacak bazı kısımları. Şimdiden uyarayım. Hepimiz pek çok şeyle boğuşuyoruz hayatta ve bunların temelinde de değiştiremediğimiz şeyler yatıyor bence. Daha da kaba bir tabirle doğduğun yer kaderinde diyebiliriz buna bence. Olduğumuz kişi olmamızda ya da olmak istediğimiz kişi olmamızda en büyük etkenlerin başında çevremiz geliyor. Ve bu çevremizde ailemiz, dostlarımız, dolayısıyla doğduğumuz, büyüdüğümüz ve yaşadığımız yerlerle ilintili aslında. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi bu konseptin içine koyabiliriz bence. İşte Norco da hemen hemen bunu konu ediniyor bence. Oyunun ismi zaten aslında bir kısaltma. New Orleans Refining Company, bunun baş harflerinin alınmış hali zaten. Ki oyunumuzun haritası da New Orleans'ın kuş bakışı olarak yeniden yorumlanmış halinden oluşuyor aslında. Oyunun geliştiricisi olan ve oyunun baş yaratıcılarından biri olan Yutz, oyunu kişisel deneyimlerinden yola çıkarak yaptığını söylüyor. Hatta kendi çektiği ya da edindiği fotoğrafları da esin kaynağı olarak kullanmış sıkça oyunda. Birebir koyduğu bile olmuş yani. Uzun bir giriş oldu fakat Norco'nun hikayesine gireyim birazcık. Norco köyüne tekrardan dönen Kay ile baş başa bırakıyor bizi. Ve evimizin sadık robot dostu olan Million'la beraber baş başa kalıyoruz.
Kardeşimiz Blake kaybolmuş ve annemiz Catherine de çoktan ölmüş. Bu yüzden de köyde bir takım araştırmalara başlıyoruz ve haliyle köyün derin sularında buluyoruz kendimizi. Bu hikaye pek çok oyunda ve filmde, hatta kitapta defalarca kullanılmış bir klişe. Fakat Norco ilk bakışta zaten kendini hissettiriyor fark olarak. Sci-fi settingini konu edinmiş mesela. Ve inanılmaz güzel gözüken bir pixel art visual'ları var. Yani bu sanat tasarımını gördüğünüzde bile bu diğer anlatılardan ayrıştığının çok bariz bir belirtisi aslında. Oyunun bir diğer önemli hususu ise şu ki bu da girişte verdiğim narratif bilgileri burada biraz önem arz ediyor. Oyunu sadece Kay'in gözünden oynamıyoruz. Yani günümüzde oynamıyoruz sadece. Geçmişe dönerek annemizin ölmeden önceki anılarında da gidip geliyoruz birazcık. Yani hikayeyi iki farklı şekilde ilerletiyoruz aslında. Haliyle pek çok metin var diyebilirim oyunda. Baştan bunu söyleyeyim çünkü bir kitap okumaya hazır olun. Neredeyse bir kitap kadar metne sahip Norco. Fakat Norco'yu yapan ekip buna da güzel bir çözüm getirmiş bence. Ve mind map'i yapmış. Bu mind map'i belki zihin sarayı olarak falan çevirebiliriz, emin değilim. Ama içsel konuşmalarımızdan oluşuyor aslında. Mind map'e bastığımız zaman karakterin zihnine gidiyoruz ve o zihninde diğer karakterlerin, tanıştığımız mekanların ya da olayların ya da gördüğümüz olayların, tanıştığımız olaylar değil tabii ki, birbirleriyle olan bağlantısını ve ilişkisini görüyoruz aslında. Ve karakterimiz Kay de bunları yorumluyor kendince ve bir sonuca varmaya çalışıyor. Ve bütün bu süreçte dediğim gibi diyaloglar üzerinden ilerliyor tabii ki. Fakat yapımcılar diyalogları çok uzun tuttuğunun farkına varmış ki oyuna başka şeyler de eklemeye karar vermiş neyse ki. Ve bazı minik oyunlar ve puzzle'lar var. Ki pek çoğu da aslında kendine has deneyimler sunuyor. Yani doğrudan kopyala yapıştır yapıp bir şeyler almamışlar. Kendileri birazcık kafa yormuşlar. Örneğin tekne sürüyoruz ve tekne sürerken bazı mekanikler var. Basit mekanikler tabii ama oyuna farklı bir heyecan katmış. Fakat Norco bütün bunları yaparken bazı şeylere kendini çok kaptırmış olmalı ki bazı eksiklikler meydana gelmiş oyunda. Örneğin başta yapımcıların aslında çok basit bir yerden yola çıkıp kendi hayatlarında yaşadıkları bazı şeyleri konu edindiğini söylemiştim size. Keşke öyle devam etseymiş ve oyunun ölçeği öyle kalsaymış ve bunu sci-fi süsüyle verselermiş. Fakat oyun çok derinleşiyor ve bu derinleşme sevdasına da oyun bence kendini kaptırıp bazı gerçekten çıkılmayacak sorulara gidiyor ve sorunlara gidiyor. Yani her ne kadar belki gerçekten hikayede bir boşluk bırakma, bırakmasalar da bir oyuncu olarak bunu hissetmiyorsunuz. Yani demeye çalıştığım şey şu: cevap varsa da oyun size bu cevabı verme konusunda gerçekten çok kötü. Pek çok incelemeye baktım, göz attım fakat pek çok kişi benimle aynı sorunları yaşamış. Yani o kadar fazla metin okuduktan sonra cevaplanamayan hala bazı şeyleri görünce gerçekten insanın biraz tadı kaçıyor doğrusu.
Bunu bilerek oyuna girseydim eğer, yani hikayenin bu kadar da iyi yazılmadığını bilip oyuna girseydim belki daha fazla tatmin olabilirdim. Çünkü o zaman gerçekten kendimi biraz daha olayların akışına bırakırdım ve kafa yormayı bırakırdım bir yerde. Çünkü çok fazla bağlantı olunca hepsini bir şekilde birleştirmeye falan çalıştım. Ama gerek yokmuş kısaca. Yani hikaye için şunu diyebilirim en kısa tabiriyle. Kötü bir lore ama iyi bir içsel hikaye belki. Ve story driven oyunları seven biri olarak ve indie yapımları seven biri olarak gerçekten Norco'dan keyif aldığımı söyleyebilirim aslında. Çünkü farklı bir şeyler deniyor ve gerçekten anlatmak istediği şeyi her ne kadar bir noktada kendisi bile sadık kalmasa da onu hissedebiliyorsunuz oynarken. Ve bu da sizi etkileyebiliyor aslında. Aslında başta dediğim gibi geçmişimizle yüzleşmek zorundayız er ya da geç. Çünkü vereceğimiz kararlar ya da vermiş olduğumuz kararlar, şu anda olduğumuz kişi ya da olacağımız kişi hepsi sonuçta bir şekilde geçmişimizle bağlı ve ait olduğumuz yer olmasa bile oraya ait pek çok şey bizimle beraber sonsuza kadar geliyor aslında. Ve Norco da bunu anlatıyor. Ne kadar iyi anlatıyor? Evet, burası bir tartışma konusu. Ama en azından bunu size birazcık bile olsa sorgul- sorgulatabiliyorsa başarılı bir iştir bence. O yüzden Norco'ya bir fırsat vermenizi öneririm şahsen ben.